Hoş geldin Doğukan.
Hoş bulduk. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Rahmetli babanın ölüm yıl dönümünde bir kez daha rahmet, minnet ve saygıyla andık onu. Siz de etkinlikleri sürdürüyorsunuz. Bir taraftan da adam olacak çocuk konusundaki söylentilere, merak edilenlere cevap veriyorsunuz. Son durum nedir?
Ya son durum tam yayına katılmaya yakın Yusuf Güney'in konuşmasına denk geldim. O da haklı olarak tabii o kendi açısından yaşadığı sıkıntıyı paylaşmış. Şimdi ben paylaşımımı direkt Yusuf Güney'in ismini vererek şey yapmadım, paylaşmadım. Hani özelden bana bir takım mesajlar geldi. Hani bu nedir, nedir, nedir diye. Ondan sonra açıkçası şunu düşünüyorum. Yaklaşık bir 22 sene içerisinde en az 3 kere 4 kere bu program denendi vakti zamanında. Gerek daha önce bizim yapım şirketimizin de içerisinde bulunan kişiler tarafından gerekse harici olarak. Biz ailecek yani başta bunun olamayacağını bilmemize rağmen yani çok fazla ses etmedik ilk başlarda. Ondan sonrasında tabii ki bu bizim kendi haklarımız çerçevesinde olan bir iş. Gerek formatı gerek isim hakkı. Biz kendi değerlerimize sahip çıkıyoruz. Biz sadece duyduğumuz bütün yani verebileceğim bütün cevapları vermeye çalışıyorum bu konuda rahatsızlıkları olan kişilere karşı. Böyle bir çalışma olacaksa, böyle bir girişim olacaksa zaten her şeyden önce gerek Barış Manço ilgili herhangi bir konu, telif hakları denen bir takım gerçekler var ülkemizde ne kadar geriden takip ediliyor olsa da. Böyle bir girişim olacaksa önce bizim ailemizin haberi olması, bizim onayımızın olması gerekir. Ben bunu tabii marka için söylüyorum. X kişi, A kişi, B kişi fark etmez. Kim yaparsa yapsın. Halihazırda da biz zaten kendi bünyemizde bu programı yürütmekteyiz. Canlı olarak yapıyoruz bunu. Durum bundan ibaret. Esas da ben size sorayım birazcık da. Sizin tarafta nedir gelişmeler diye.
Şimdi canlı olarak yapıyoruz derken adam olacak çocuğu devam ettiriyor musunuz?
Biz evet adam olacak çocuğu devam ettiriyoruz şu şekilde.
Dijital ortamda mı yapıyorsun?
Yok, dijital ortamda değil. Biz bunu şöyle yapıyoruz esasında. Neredeyse İzmir'deki bütün belediyelerle yaptık. Ülke genelinde bir yerde yaptık ve 3000 ila 10.000 kişinin katılımıyla bayağı ciddi bir program gerçekleşiyor. Bunun yaklaşık bir 2-3 hafta öncesinden duyurusu yapılıyor. Çocuklar seçiliyor ve bu şekilde gerçekleştiriyoruz.
Sen mi sunuyorsun? Sen sunuyorsun. Babanın bayrağını devraldın. Peki televizyon projesi olarak herhangi bir kanala sundun mu? Yapmayı düşündün mü? Hani belediyelerde yapıyorsun onu, interaktif devam ediyor da herhangi bir kanalda bunu sunup da yapmayı düşündün mü? Yine senin sunumunla.
Biz bunu vakti zamanında birkaç sefer sunduk. Ancak bizim haricimizde birçok başvurular oldu. Haliyle TRT'de veya başka kanallarda birçok birikmiş dosya oluştu. Bunu sunup da bize gelenler de oldu. Bizden harici olarak yapmak isteyenler de oldu. Dolayısıyla televizyon kanallarında bu işin bir parça tabiri caizse hani çok geliyor bu proje dendiği için biz de oralara çok fazla düşmedik. Önümüzdeki günlerde belki bir platform aracılığıyla bu işi yeniden yürürlüğe getirme durumumuz var.
Hı.
Onun dışında hayır, şu anda
Dijitalde değil mi?
Bir şey sormak istiyorum.
evet.
Sen bana bir projeden bahsetmiştin. Abi aklımda adam olmuş çocuklar diye Barış Manço'nun programına çıkmış, 25-30 sene önce çıkmış.
Hı.
Çocukların hepsinin sizde şeysi var, bilgileri var. Onlara ulaşıp bugün ne olmuşlar, adam olmuşlar mı? Yani o projeyi hayata geçirmenin önündeki engel ne?
O projeye herhangi bir engelimiz yok aslında. Yani sadece bu işin televizyon kanallarında reyting kaygısı dışında herhangi bir problemi yok.
Yani kanallar mı sıcak bakmıyor?
Kanallar sıcak bakmıyor demeyelim ama bu işin biz aile olarak da şöyle düşünüyoruz. Bu işin bir değeri var. Ve takdir ederseniz Barış Manço esasında ömrü yetmedi, o ayrı, ama bu projeye devam edecek miydi? Soru işaretiydi. Çünkü artık 90'lı yılların sonunda şöyle bir durum var. Magazin programcılığı bazı bu tarz programların önüne geçmeye başladı. Ve bu bir reyting kaygısı haline geldi. Babam da bu konuda açıkçası mutsuzdu. Ne yalan söyleyeyim. Hani bu kadar kaotik bir yaşam tarzı
TGRT'ye taşımıştı programı yanılmıyorsam. TGRT'ye taşımıştı TRT'den programı.
en son TGRT'ydi. Arada bir ATV, ondan öncesinde TRT vardı.
Evet.
Fakat kanallar bazında değil bu problem. Ülke genelinde bir problemdi. Artık insanların o zamanki magazin ve kültürüyle ilerleyen ve kültürel programların geride kalmaya başladığı bir dönem girişiydi. Haliyle artık babamın demeci şuydu. Hani bu kadar kaotik yaşanan bir ortamda artık herhalde insanların bana ihtiyacı kalmadı deyip yavaş yavaş esasında programın da sonuna.
Barış Manço ile ilgili
Nasıl benziyor değil mi Ali abi ya?
evet.
Karşımda sanki baba var. Yani hep sevgili Barış Manço ayrı bir ruhtu, ayrı bir insandı. Radyoda büyüdü. Yani oranın tozunu aldı Doğukan'la. <laughs> Batıkan.
Evet, evet.
O yüzden de o uzak değil. Çekimlere de, programlara da.
Doğukan Amerika'daki radyolarda bile program yaptı.
Vay, helal olsun.
Tabii tabii ama önce bize geldi. Önce bizde büyüdü.
Katılıyordu değil mi? Evet.
Doğukan söyler misin? <laughs> Ya.
Evet. Seher abla babamın çok kıymet verdiği bir kişiydi.
Hatta lakabı da Radyo Girl'dü o zaman.
<laughs> Radyo gör. Bir pişmanlığın var mı diye sorarsam meslek hayatımda derim ki Barış Manço 7'den 77'ye dünyayı geziyordu. Bir gün dedim ki Barış Bey çantanızı taşıyayım ben de geleyim. Aradan bir hafta geçmedi. O kadar duyarlı bir adamdı ki. Dedi ki çalışmak istiyorsan gel beraber dünyayı gezelim. Orada benim sorumluluğum, radyodaki sorumluluğumu bırakıp ekibe katılmadım. Bu kadar erken gideceğini de düşünemiyordum herhalde. En büyük pişmanlığım o. Ama o programda 7'den 77'ydi değil mi? O dünyayı dolaştığı program. Sadece adam olacak çocuklar değil. O programı bile dünyayı gezerek, evet, onu da yapabilirsin Doğukan.
7'den 77'ye ile dolaşıyordu. Evet.
O bambaşka bir programdı. Çok isterdim o programın ekibinde olmak.
O zaman şartlarına göre güzel bir şeydi. Bugün artık insanların her yere ulaşımı kolaylaştı.
Evet.
Hani Barış Manço'nun o zaman yaptığı şuydu. İnsanların başta kolay kolay yerlere gitmekti.
Ya bilmedi.
Tayland'dı, Myanmar'dı vesaire. Yani inanılmaz şartların olduğu işte ne bileyim bir Afrika ülkesine giderken bile burada ekip olarak 5-6 tane aşı olup gittikleri bir dönemden bahsediyoruz.
Doğru.
Hani onun yaptığı farklıydı. Bugün balayına bile insanlar sürekli yurt dışında enteresan yerlere gidebiliyorlar artık. O zaman şartlar zordu. O adam zoru başardı. Şimdi aynısını yapmak, taklit etmek kıymeti yok.
Doğru.
Yani o zaman bu kadar uçak yoktu, biletler kolaydı alması vesaire. Şu an artık eskiden öyle değildi. Bugün yani biz zaten taklit yapma peşinde değiliz. Çünkü Barış Manço bir esasında nesil geliştirdi sadece.
Ekol, o ayrı bir ekol. Evet.
Yani adam olacak çocuklar televizyon ömrünü tamamladı mı, tamamlamadı mı bilmiyorum ama genel kanaat Barış Manço ile özdeşleşen o kült program yani Doğukan Manço baba mirası olarak sunabilir ama onun dışında başka sunucu veya sanatçıların sunması hiçbir zaman aynı tadı vermeyecek, programa mukayese ve şey getirecektir.
Başka bir şey.
Şimdi Barış Manço'nun sadece bir yorumcu, şarkıcı değil, aynı zamanda bir yurt dışında yıllarca yaşamış, dünyayı tanıyan bir mimardı yanılmıyorsam.
Elçiliği bile var yani. Bu anlamda evet.
Evet, yani kültür elçiliği yapmış.
Türk.
Gittiği her yerde aurasıyla hükmeden, beyni acayip çalışan, yani Ekvador'da suyun böyle kovada tutuyor, içinde çöp attı, nasıl dönüyor soldan sağa, sağdan sola bir aynı düzlemde hareket ediyor. Bu beyin işi, zeka işi, yani öyle çok zeki, hızlı konuştuğu kadar kafası da hızlı çalışan bir insandır rahmetli. Onun için ona pek fazla dokunulması taraftarı değilim ben. Ama adam olmuş çocukları merakla izlerim.
Evet.
Yani hakikaten o gün oraya yıllar önce o gelmiş çocukların bugün nerelerde oldukları, yani televizyonlar yapmasa bile yani sponsor bulup internette, YouTube'da yapabilirsin bence.
Bu arada mevzu kimin yaptığının yanı sıra bu işin ne amaçlı yapıldığıyla alakalı. Yani o öğretiyi devam ettirebilmek önemli olan. Deminki konuya dönecek olursak hani benim herhangi bir kimseye yönelik bir atarım yoktur. Yapılacak bir işlem varsa önce bizim haberimiz olur, bizim onayımız olur. Ondan sonra bu işler devam eder. Bana çok fazla mesaj geldi. Ben de çok fazla konuya yani yazdıktan sonra hakim oldum açıkçası. İnsanlar biraz Güney Bey'in üzerine yürümüşler anladığım kadarıyla o konuda. Çünkü son demecinde şöyle bir şey yakaladım biraz önce. Hani beni insanlar kötü biliyor şu anda diye. Ben çok da fazla onun konuşmasını duymadım. Ben sadece cevapları cevapladım. Hani insanlar böyle böyle bir şey söylediler. Çok fazla Twitter'da adam olacak çocuk yapılacak dedikleri için bizim onayımız olmadan herhangi böyle bir şey çalışma yapılamaz. Onu vurgulamak istedim. Kimse
Yusuf genel anlamda bir sıkıntısı var. Sadece bu konu değil, genel anlamda yaşadığı sıkıntıları, sosyal medyadaki sıkıntılarını anlattı. Yani bu konu benim yaşadığımın dışında çok fazla şey değil, önemli değil. Zaten benim böyle haddim değil dedi. Yani Barış Manço'nun yarısı değil, gramı olamayız dedi. Yani başındaki röportajı buydu. Ben hatta böyle bir şey söylemedim. A'yı B yazıyorlar, ona sinirlendim dedi. Ama sosyal medyada ona yazılanlara sinirleniyor. Yoksa haddim değil diyor Barış Manço'yla ben. Evet.
Konu gelene kadar çarpıtılmış olabilir mi? Yani Yusuf Bey'in ağzına öyle bir şey çıkmış mı?
Çıkmamış. Hayır hayır. Öyle bir şey yok. Yani çocuk programı onu anlattı zaten.
Ona açıklık getirdi. Yani çocuklarla ilgili bir program yapmak istediğini Barış Manço'nun adam olacak çocuk gibi mi diye sorduklarında onun efsaneleşmiş, biz onun zerresi olamaz. Benimki başka bir program, proje olacak dediğini, Barış Manço'nun adam olacak çocuk formatının aynısını yapacağız diye bir açıklaması olmadığını söylüyor.
Proje.
Tabii o haberi kim yaptı bilmiyorum. Ama biri haber yapıyor. Sosyal medya ya da internet medyası onu copy paste'le birden 500 medyada çıkıyor. O haberi yapana da sormak lazım.
Evet.
Öyle dedi mi, demedi mi? Yani haberi saptırdı mı?
Çarptırılmış. Çünkü yani Yusuf yine böyle bir şey yapmak istiyorsa da eminim ki ilk başta bizim onayımızı almak isteyecektir. Bu da bizim için vesile oldu. İnsanlara bize telif haklarına yönelik, daha doğrusu tüm haklarına yönelik birazcık daha dikkatlerini çekmiş olduk farkında olmadan.
Evet. Ya zaten Yusuf Güney bir şarkıcı olarak bunun bir eser olduğunu, bu eserin izinsiz kullanılamayacağını en iyi bilecek insanlardan biridir.
Tabii.
Yani sizin vasıtanızla bunları duyurmuş olduk o halde. Yani kimse kimsenin üzerine gereksiz yürümesin bence.
Çok teşekkürler.
Hatta soracaktım, Yusuf'a da soracaktım Doğukan. Hani Barış Manço'nun şarkılarını belki 3-4 şarkısını albüm yapmayı düşünür müsün diye, tabii o vakit olmadı. Böyle bir şeyle sana gelse buna izin verir misin? Hani tabii ki bu benim düşüncem. Öyle bir şeyle Yusuf'la konuşmadık. Kafamdaydı, o kadar hararetliydi ki çok sıkılmış sosyal medyanın onun üzerine yürümesinden. Böyle bir şey yapsa, bir araya gelseniz 3-4 şarkısı, belki bir albümünü seslendirmek istese buna izin verir misin? Böyle bir şey yapar mısın?
Biz babamın şarkıları doğru yönetildiği sürece mümkün olduğunca gündemde kalması taraftarıyız. Bizim birinci amacımız çünkü eserlerin yaşaması.
Evet.
Çünkü yeni nesil eseri beğensin beğenmesin sonra şuna bakıyor. Kim yapmış bu şarkıyı diye. Barış Manço bir kez daha dinleniyor.
Evet.
Biz ailece şuna odaklıyız açıkçası. Bizim babamızın mekanik hakları ve dijital hakları zaten bizde değil. Babamızın şarkısı 1 milyonda da izlense, bir kere de izlense bizim hiçbir maddi kazancımız yok. Ne yazık ki.
Ne yazık ki evet.
Ama şöyle bir durum var. Bizim hayat misyonlarımızdan bir tanesi açıkçası babamızın yeni nesillere akıyor olması. Dolayısıyla o parçalar seslendirildikçe biz mutlu oluyoruz. Ben 4-5 parça bir sanatçının albümünde olmalı mı? Bence o sanatçıya zarar verir. O yüzden 4-5 parça şeklinde bir çalışma hiçbir sanatçının albümünde olmamalı diye düşünüyoruz.
Benim fikrim bu. Hani o tabii ki bir albüm olsa çok daha farklı olur.
Şimdi tam bu noktada bir şey sormak istiyorum.
Ben hemen cümlemi bitireyim abi, konuyu kapatayım.
Lütfen.
Devam edin ondan sonra.
Özür dilerim.
Yani ben zaten mesela Emre Altuğ'yla da böyle bir Barış Manço cover'ı yaptım. Birçok sanatçıya da verdik. Yani böyle adetli yaptığımız zaman hem faydası oluyor hem seviliyor. Çoklu yaptığımız zaman maalesef olmuyor. Tribute albüm yapacaktık. Onu da iptal ettik. Çünkü bugün yaşayan yaşamayan herkesin tribute albümü olmaya başladı. Bir şeyi kalmadı. Onda bir değeri kalmadı açıkçası. Haliyle başka projelere yöneleceğiz.
Şimdi rica ederim.
Kusura bakmayın.
80'ler dizisinin yapımcısı ve senaristi Birol Güven sanıyorum 1-1,5 sene önce, yani 80'ler yeniden TRT'de başlamadan önce şöyle bir serzenişte bulunmuştu bu müziklerin, eserlerin telif hakları ile ilgili. Ya ben 80'ler dizisini yaptım. Bir tane Barış Manço şarkısını kullanamadım. İzin vermiyorlar. Ulaşamıyoruz. Bunu doğru bir tespit midir bu? Yani size ulaşmak, Barış Manço'nun şarkısını dizilerde kullanmak pahalı bir şey midir? Zor bir şey midir? Hatta bu konuda şöyle bir örnek verdi. Dedi ki eğer bugün dedi Tarkan'ın bir şarkısını almak istiyorsan arıyorsun. Diyor ki Mehmetçik Vakfı'na şu kadar para yatırın, dekontu gönderin, şarkıyı alın, kullanın. <clears throat> Yani şeyden bahsediyorum, dizide. Bu konuda bir Cem Karaca'nın varisleriyle ilgili sıkıntı yaşadıklarını, Barış Manço'nun varislerinin de Barış Manço'nun şarkılarını vermediğini söyledi.
Bu
Aklımda kalan bir soru bu, bir açıklık getirir misin?
Seve seve. 80'lerle ilgili olayı ben şu an ilk defa sizden duyuyorum. Bizim bir edisyon firmamız var. Telif haklarımızı kovalayan açıkçası. Biz siyasi olmadığı sürece, din, dil, ırk ayrımcılığı yapmadığı sürece her yere veriyoruz. Bizim vermeyeceğimiz, net olduğumuz bazı bir takım alanlar var. Nedir o? Barış Manço'yu ayrımcı kılmak isteyen, kendi tarafına çekmek isteyen siyasi olduğu sürece biz kesinlikle bu tip şeylerde müsaade etmiyoruz. Onun dışında her türlü Barış Manço'yu, ya Barış Manço adını lekelemeyen her işte biz genelde varız. 80'ler dizisinde hakikaten konuya hakim değilim. Hiç dikkatimi çekmedi. Fakat orada dikkatimi çeken atıyorum babamızın posteri, işte plakların gözüktüğü bir takım sahneler vardı. Biz izin vermeyecek olsak onlara da vermezdik. Hani bizle alakalı bir şey değil. Ama dediğim gibi mekanik ve dijital haklar bizde değil. Dolayısıyla birisi kalkıp bizden biz Barış Manço'nun orijinal müziğini kullanmak istiyoruz derse gidip bunu plak şirketinden alması gerekiyor. Yani orayla ilgili bir gelişme var mı yok mu ben bilmiyorum. Çünkü benim hiçbir hakkım yok orada. Yani ben bile kendi YouTube kanalımda babamın şarkısını kullandığımda telif yiyorum. Ya bu da benim açıkçası zoruma giden bir konu. Olacak iş değil Ali abi ya.
<laughs>
Yani
Evet, komedi, kara komedi gibi ya. Çok ilginç.
Sen varisisin, nasıl yani? Ama doğru, burası Türkiye.
bir takım
Hani senin düşüncenin dışında kullanılıyorsa bu, taraflı kullanıyorsa buna da müdahale edemiyorsan bu da çok acı verici bir şey. Yani.
öyle.
Hangi plak şirketinde? Çok değişik şirketlerden bir yerde mi?
Ben bu konuyu henüz bir yere ulaşmadan yeniden açmak istemiyorum bu konuyu. Bizim kendi iç dinamiklerimizle ilgili bir takım sıkıntılarımız var. Onlar bir yere çözümlendiği vakit daha net konuşurum sizlerle. Şu anda mesela anma etkinliği için, herhangi bir yer için ben bu şarkıları kullanması için izin istiyorum. Lütfen şuraya bilabedel verir misiniz diye. Onların inisiyatifine kalıyor konu. Ama benim bir kararımla olacak bir şey değil. Burada tabii bir takım yanlışlar var. Bu yanlışların düzelmesi için de önümüzdeki günlerde bir takım görüşmelerimiz olacak. Ama ve lakin yani mekanik haklarla şu ana kadar çıkmış şarkıları ailecek şey yapamayız. Kimseye bilabedel ya da parasıyla buyurun alın diyemeyiz. Plak şirketiyle anlaşmak zorunda.
Evet.
Yani 22 yıl mı oldu?
İlginç yani.
Evet, 22 yıl oldu.
Dün etkinlik vardı.
22 yılda bu konunun çözülememiş olması da ilginç.
Telif hakları yaklaşık bir 10-15 senedir Türkiye'de gündemimizde var. Ondan öncesinde neyin ne olduğu çok da belli değildi. Yeni yeni bir takım kanunlar bununla oturmaya başladı. Dilerim hakkı yerine ulaşır. Yani diyeceğim o.
Evet.
İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
<clears throat> Sağ ol, var ol.
Doğukan, teşekkür ediyorum.
Ağzına yüreğine sağlık.
Sağ olun.
Öpüyorum seni.
Yeniden görmek sizlere çok güzel.
Sağ ol.
Özlemişim seni. İnşallah istediğin zaman burada açıklama ne istiyorsan hep kapımız açık. Dün de çok yoruldum biliyorum, etkinlikte çok da güzel geçmiş, aldım haberini. Güzel işlere imza attığın sürece seninle gurur duyuyorum. Çok doğru bir yolda gittiğine inanıyorum. Ve seni gördükçe de hep geçmişte o çocukluğun geliyor aklıma. Hep mutlu ol inşallah. Hep dualarımda var baba.
Hepimiz gıdıklıklarını <laughs> biliyoruz.
Ya evet, çocukluk.
Bizim öyle dedikler.
Biz aramızda büyüdün yani.
Evet.
Evet.
Hep öyle, hayat böyle.
Teşekkür ederim.
Evet.
Çok teşekkürler.
Kendinize muhabbet sunduğunuz için hoşça kalın.
Sağ ol, var ol. Sağ ol.
Teşekkür ederiz. Hoşça kal Doğukan.
Evet.